Böbrek sağlığını korumak için yapılması gerekenler. Böbrekler, vücudun en önemli organlarından biridir. Kanı süzerek zararlı maddeleri ve fazla sıvıyı idrar yoluyla dışarı atar. Aynı zamanda tansiyonu dengeler, kırmızı kan hücrelerinin üretimini destekler ve vücudun mineral dengesini sağlar. Böbrek sağlığını korumak için alınması gereken bazı önemli önlemler vardır. İşte böbrekleri sağlıklı tutmak için dikkat edilmesi gerekenler. Bol su içmek. Böbreklerin en temel görevi, vücuttaki toksinleri atmak ve sıvı dengesini sağlamaktır. Günde en az 2 ila 3 litre su içmek, böbreklerin düzenli çalışmasını destekler. Yetersiz su tüketimi, böbrek taşları ve idrar yolu enfeksiyonları gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Sabahları aç karnına ve gün içinde aralıklarla su içmek, böbrek fonksiyonlarını destekler. Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki bol su içmek, sadece böbreklerinizin değil beyninizin de daha iyi çalışmasını sağlar. Beyninizin yaklaşık %75'i sudan oluşur ve sadece %2'lik bir susuzluk bile hafıza, dikkat ve konsantrasyonu olumsuz etkileyebilir. Yani yeterince su içmek zihinsel performansınızı artırabilir ve gün içinde daha enerjik hissetmenize yardımcı olabilir. Sağlıklı ve dengeli beslenmek. Böbrekleri yormamak için işlenmiş gıdalardan, aşırı tuzlu ve şekerli yiyeceklerden kaçınmak gerekir. Sebze, meyve, tam tahıllar ve sağlıklı proteinler içeren bir beslenme düzeni, böbrek sağlığını korumaya yardımcı olur. Tüketilmesi gereken besinler. Koyu yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, brokoli, limon ve elma gibi antioksidan içeren meyveler. Tam tahıllar, bulgur, esmer pirinç, yulaf. Sağlıklı yağlar, zeytinyağı, ceviz, badem. Kaçınılması gereken besinler. Aşırı tuzlu yiyecekler, turşu, konserve gıdalar, işlenmiş etler. Fazla protein tüketimi, aşırı kırmızı et, yağlı süt ürünleri. Gazlı ve şekerli içecekler. Tuz tüketimini azaltmak. Aşırı tuz tüketimi, böbreklerin fazla çalışmasına neden olarak zamanla böbrek hastalıklarına yol açabilir. Günlük 5 ila 6 gramdan fazla tuz tüketmemek, böbrek sağlığını korumada önemlidir. Hazır gıdalar yerine evde doğal baharatlarla lezzetlendirilmiş yemekler tüketmek daha sağlıklıdır. Düzenli egzersiz yapmak. Fiziksel aktivite, kan dolaşımını düzenler ve böbreklerin daha sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Haftada en az 3 ila 4 gün, 30 ila 45 dakika yürüyüş, yüzme veya yoga yapmak, böbrek sağlığını koruyabilir.
Sigara ve alkolü bırakmak böbrek sağlığı için çok önemlidir çünkü sigara ve alkol böbreklerin yükünü artırırlar. Alkol, vücutta susuzluğa neden olur ve böbreklerin toksinleri filtreleme görevini zorlaştırır. Sigara, böbreklere giden kan akışını azaltarak böbrek fonksiyonlarını zayıflatır. Böbrek hastalıkları riskini artırırlar. Sigara içmek, kronik böbrek hastalığı ve böbrek yetmezliği riskini yükseltir. Alkol tüketimi yüksek tansiyona ve karaciğer hasarına yol açarak böbrekleri dolaylı yoldan etkileyebilir. Böbrek taşı oluşumunu tetikleyebilirler. Alkol, vücuttan fazla sıvı atılmasına neden olarak böbrek taşı riskini artırır. Sigara ise böbreklerde oksidatif strese yol açarak taş oluşumunu tetikleyebilir. Tansiyon ve diyabet riskini artırırlar. Hem sigara hem de alkol, yüksek tansiyon ve diyabet riskini artırarak böbrekleri olumsuz etkiler. Yüksek tansiyon, böbrek damarlarına zarar vererek böbrek yetmezliğine neden olabilir. Sonuç olarak, sigara ve alkolü bırakmak böbreklerin sağlıklı kalmasını destekler, böbrek hastalıkları riskini azaltır ve genel vücut fonksiyonlarını iyileştirir. Düzenli uyku alışkanlığı edinmek. Düzenli uyku alışkanlığı böbreklerin dinlenmesini ve yenilenmesini sağlar. Uyku sırasında vücut, hücre yenilenmesini ve onarımını destekler. Böbrekler, gece boyunca toksinleri ve fazla sıvıyı filtreleyerek vücudu temizler. Kan basıncını dengeler. Uyku eksikliği yüksek tansiyona neden olabilir. Yüksek tansiyon, böbrek damarlarına zarar vererek böbrek hastalıklarına yol açabilir. Kan şekerini düzenler. Yetersiz uyku, insülin direncini artırarak diyabet riskini yükseltir. Diyabet, böbrek yetmezliğinin en yaygın nedenlerinden biridir. Stresi ve oksidatif hasarı azaltır. Uyku, vücuttaki stres hormonlarını dengeler. Yetersiz uyku, böbreklere zarar veren iltihaplanmayı ve oksidatif stresi artırabilir. Sıvı ve tuz dengesini korur. Uyku bozuklukları, böbreklerin sıvı ve tuz dengesini düzenleme yeteneğini etkileyebilir. Bu durum, böbrek taşı ve böbrek hastalıkları riskini artırabilir. Sonuç olarak, günde 7 ila 9 saat düzenli uyku almak böbrek sağlığını koruyarak böbrek hastalıkları, yüksek tansiyon ve diyabet riskini azaltır. Kan şekerini ve tansiyonu kontrol altında tutmak böbrek damarlarını korur. Yüksek tansiyon, böbreklere kan taşıyan damarları daraltır ve sertleştirir.
Yüksek kan şekeri ise böbreklerdeki küçük damarları hasara uğratarak böbrek fonksiyonlarını bozabilir. Kronik böbrek hastalığını önler. Hipertansiyon, yüksek tansiyon ve diyabet, kronik böbrek hastalığının en yaygın nedenlerindendir. Bu iki faktör kontrol edilmezse böbrek yetmezliğine yol açabilir. Böbreklerin filtrasyon işlevini korur. Böbrekler, kanı filtreleyerek atıkları vücuttan uzaklaştırır. Yüksek kan şekeri ve tansiyon, böbreklerin bu işlevini bozarak atık birikimine ve böbrek yetmezliğine neden olabilir. Böbrek protein kaçağını önler. Yüksek tansiyon ve diyabet, proteinüri, idrarda protein kaçağı adı verilen duruma yol açabilir. Protein kaçağı, böbrek hasarının erken belirtisidir ve zamanla böbrek yetmezliğine neden olabilir. Su ve elektrolit dengesini korur. Böbrekler vücuttaki sıvı ve tuz dengesini düzenler. Kontrolsüz şeker ve tansiyon, bu dengeyi bozarak böbrek taşı, ödeme, şişkinlik ve sıvı birikimine yol açabilir. Kan şekerini kontrol altında tutmak diyabetin böbreklere zarar vermesini önler. Tansiyonu düzenlemek, böbrek damarlarını koruyarak sağlıklı kan akışını sürdürür. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve doktor kontrolleri, böbrek sağlığını korumak için çok önemlidir. Böbreklerinizi korumak için kan şekerinizi ve tansiyonunuzu dengede tutun. İlaç kullanımına dikkat etmek böbrek sağlığı için neden önemlidir? Böbrekler, vücuttaki atıkları ve toksinleri filtreleyerek temizleyen hayati organlardır. Yanlış veya kontrolsüz ilaç kullanımı, böbreklerin bu işlevini olumsuz etkileyerek ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İşte ilaç kullanımına dikkat etmenin böbrek sağlığı için önemli olmasının nedenleri. Böbrekleri yorarak zarar verebilir. Böbrekler, ilaçları ve yan ürünlerini süzerek vücuttan atar. Fazla ilaç kullanımı böbrekler için ekstra yük oluşturabilir ve zamanla fonksiyon kaybına neden olabilir. Ağrı kesiciler böbreklere zarar verebilir. Sasadler, ağrı kesiciler, ibuprofen, naproksen, aspirin uzun süre ve yüksek dozda kullanıldığında böbreklerde kan akışını azaltarak böbrek yetmezliği riskini artırabilir. Özellikle böbrek hastalığı olan kişiler bu ilaçları dikkatli kullanmalıdır. Yanlış antibiyotik kullanımı böbreklere zarar verebilir. Bazı antibiyotikler, aminoglikozitler gibi, böbreklerde toksik etki yapabilir.
Gereksiz ve bilinçsiz antibiyotik kullanımı, böbrek fonksiyonlarının bozulmasına yol açabilir. Bitkisel takviyeler ve vitaminler tehlikeli olabilir. Bitkisel ürünler ve takviyeler doğal görünse de, bazıları böbrekler için toksik olabilir. Böbrek hastalığı olan kişilerin bu tür takviyeleri doktor kontrolü olmadan kullanmaması gerekir. Tansiyon ve diyabet ilaçlarının düzeni önemlidir. Tansiyon ve diyabet ilaçları, böbrek sağlığını doğrudan etkiler. Bu ilaçları doktor önerdiği şekilde kullanmamak, böbrek hasarına neden olabilir. Yüksek doz C vitamini ve protein tozları riskli olabilir. Aşırı C vitamini alımı böbrek taşı riskini artırabilir. Protein tozları fazla kullanıldığında böbreklere fazla yük bindirerek böbrek yetmezliğine neden olabilir. Doktor önerisi olmadan ilaç kullanmayın. Ağrı kesici ve antibiyotik kullanımına dikkat edin. Bitkisel takviyeleri bilinçli kullanın. Tansiyon ve diyabet ilaçlarını düzenli alın. Yüksek doz vitamin ve protein takviyelerinden kaçının. Böbreklerinizi korumak için bilinçli ilaç kullanımı çok önemlidir. Stresi yönetmek ve ruh sağlığını korumak böbrek sağlığı için neden önemlidir? Stres ve ruh sağlığı, genel vücut sağlığı üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Kronik stres ve ruhsal sorunlar, böbrek fonksiyonlarını olumsuz etkileyerek böbrek hastalıklarına yol açabilir. İşte bunun nedenleri. Stres kan basıncını yükseltir. Yoğun stres, vücutta kortizol gibi stres hormonlarının artmasına neden olur. Bu durum kan basıncını yükselterek, hipertansiyon, böbrek damarlarına zarar verebilir. Hipertansiyon, böbrek yetmezliğinin en yaygın nedenlerinden biridir. Stres kan şekerini artırabilir. Kronik stres, insülin direncini artırarak kan şekerinin yükselmesine neden olabilir. Diyabet, böbreklere zarar vererek kronik böbrek hastalığına yol açabilir. Stres böbrek üzerindeki yükü artırır. Stresli zamanlarda vücut, sıvı ve tuz dengesini bozarak böbreklere fazladan yük bindirebilir. Bu durum böbrek taşı, ödem ve idrar problemlerine yol açabilir. Depresyon ve kaygı sağlıksız alışkanlıklara yol açabilir. Sigara, alkol, sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam, stresin bir sonucu olarak ortaya çıkabilir. Bu tür alışkanlıklar böbrek sağlığını doğrudan olumsuz etkiler. Uyku problemlerine neden olabilir. Stres ve ruhsal sorunlar uyku düzenini bozarak böbreklerin kendini yenilemesini engelleyebilir. Uyku eksikliği, böbrek fonksiyonlarının zamanla bozulmasına yol açabilir. Stresi yönetmek için neler yapılabilir?
Düzenli egzersiz yapın, yürüyüş, yoga, nefes egzersizleri. Sağlıklı beslenin, tuz ve işlenmiş gıdalardan kaçının. Yeterince uyuyun, 7 ila 9 saat uyku alın. Meditasyon ve gevşeme teknikleri uygulayın. Sosyal destek alın, hobiler edinin. Stresi yönetmek ve ruh sağlığını korumak, böbrekler üzerinde oluşabilecek olumsuz etkileri azaltarak böbrek yetmezliği, yüksek tansiyon ve diyabet gibi hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Düzenli sağlık kontrolleri yaptırmak böbrek sağlığı için neden önemlidir? Böbrek hastalıkları genellikle belirti vermeden ilerleyen ve fark edildiğinde ciddi aşamalara ulaşabilen sağlık sorunlarıdır. Bu yüzden erken teşhis ve önlem almak, böbrek sağlığını korumanın en etkili yollarından biridir. Düzenli sağlık kontrollerinin böbrekler için önemini şu şekilde açıklayabiliriz. Böbrek hastalıklarını erken teşhis etmeye yardımcı olur. Böbrek hastalıkları erken evrede belirti vermeyebilir. Düzenli kan ve idrar testleri, böbrek fonksiyonlarındaki bozulmaları erkenden tespit eder. Yüksek tansiyon ve diyabetin kontrolünü sağlar. Hipertansiyon ve diyabet, böbrek yetmezliğinin en yaygın nedenlerindendir. Düzenli kontrollerle kan şekeri ve tansiyon ölçümleri yapılarak, böbrekleri koruyacak önlemler alınabilir. Böbrek yetmezliği riskini azaltır. Kan tahlili ve idrar testi, proteinüri, albümin testi, böbreklerin nasıl çalıştığını gösterir. Erken teşhis sayesinde böbrek yetmezliği önlenebilir veya ilerlemesi yavaşlatılabilir. Sessiz ilerleyen böbrek taşı ve enfeksiyonları tespit eder. Böbrek taşları veya idrar yolu enfeksiyonları uzun vadede böbreklere zarar verebilir. Rutin sağlık kontrolleri sayesinde bu tür sorunlar erken fark edilip tedavi edilebilir. Böbrek dostu yaşam tarzını benimsemeye yardımcı olur. Doktor kontrolleri sırasında kişiye özel sağlık önerileri alınabilir. Beslenme, sıvı tüketimi ve ilaç kullanımı gibi konularda bilinçli hareket edilmesini sağlar. Ne zaman kontrol yaptırmalısınız? Sağlıklı bireyler yılda bir kez genel sağlık kontrolü yaptırmalı. Diyabet veya hipertansiyonu olanlar yılda en az 2 kez böbrek fonksiyonlarını kontrol ettirmeli. Ailesinde böbrek hastalığı olanlar düzenli testlerle böbrek sağlığını takip etmeli. Böbrek sağlığınızı korumak için erken teşhis hayat kurtarır.
Düzenli doktor kontrolleri, böbrek hastalıklarının ilerlemesini önler ve böbreklerin uzun yıllar sağlıklı çalışmasını sağlar. Böbrek sağlığı, genel sağlığımızın temel taşlarından biridir. Yeterli su tüketimi, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, sigara ve alkolü bırakma gibi alışkanlıklar edinerek böbrek fonksiyonlarını koruyabiliriz. Bilinçli bir yaşam tarzı benimsemek, ilerleyen yaşlarda böbrek hastalıkları riskini önemli ölçüde azaltacaktır. Böbreklerinize